Merhaba arkadaşlar, EvdeTekno+ kanalıma hoş geldiniz. Ee, şu an Sonoff'un en uygun fiyatlı e, Wi-Fi Smart Switch e, ürününü görüyorsunuz. Bunun hemen kutu açılışını yapalım. Şuradan yapalım. Bunu Wi-Fi'ye bağlıyorsunuz. Gene eWeLink üzerinden e, buradan kontrol edebiliyorsunuz. Ben e, te, e, mutfaktaki tezgah altı ledlerim için kullanacağım. E, zaten ikili bir prizim vardı. Teki e, lambayı e, normal aydınlatmayı, diğer teki ise e, nedir? Bu buradaki Sonoff'un Smart Switch'ini e, tetikleyecek ve bu sayede ise e, tezgah altım, e, lavabonun altındaki ledler yanacak. Evet, kurulumuna geçelim. Evet arkadaşlar, ben ürünümü bağladım. Bunu da nasıl yaptım? Trafomun e, N ve L yani faz ve nötr kısımlarını önce buraya hemen bir kablo çekildi. Daha sonrasında da ise burada da aynı şekilde nötr ve e, faz olan kablolarımı bağladım. Bu tür e, boyalı e, kabloları kullanırsanız nötrün hangisi olduğunu, şeyin e, fazın hangisi olduğunu çok net anlaşabilir, anlayabilirsiniz. Buradan da hemen bakın, bu faz, burası ise nötr. Şeyde de ise e, hemen burada bir şeyimiz var. Burada da ise öncesinde bakıyoruz. Burası faz, burası nötr. Evet, buradan tekrardan takıyoruz. Ürünümüze elektrik geldi. Evet, ledlerimiz yanıyor. Bir sonraki devamında da ise entegrasyonunu anlatacağım. Evet, eWeLink uygulamamızı açtık. Cihaz dedik. Sonraki dedik. Şimdi cihazın bulmak için bekliyoruz. Evet. Cihazımızı buldu ve ilerliyoruz. Mutfak tezgahı. Mutfak tezgah L E D.
Mutfak oturması seçtik. Sonraki dedik. Bitti dedi. Evet, açıp kapatabiliyoruz buradan. Şimdi ise senaryo oluşturuyoruz. Şuradan senaryo ekle. Akıllı cihaz. <clears throat> Benim mutfak anahtarımda ikili e, Sonoff'un yine du akıllı duvar prizleri var. Buradaki iki nolu kısmı aç diyorum. Kaydet diyorum. Bunu da gene aynı şekilde tezgah ledi aç diyorum. Kaydet diyorum. Bu da tezgah led aç dedik. Şimdi aynı şekilde bu ürünü kopyala diyoruz. Led açı kapat olarak yapıp buradaki <clears throat> kanal ikinin kapat, kaydet. Buradakinde ise gene aynı şekilde tezgah ledinde kaydet diyoruz ve şimdi bir deneme yapalım. Evet, açıldı. Tekrardan kapattık. Senaryo oluşturmak bu kadar kolay. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ledimiz yandı. Kapatıyoruz. Ledimiz kapandı.